Ama direkt konuya girmeden önce Çukurbostan ne onu anlatayım size. Gelin bakın şöyle. Şuradan Çukurbostan'ı önce bir görelim. Sonra detaylarını vereyim. Şimdi arkadaşlar.
Güzel çakmak tarafından mı oynanıyor?
Yan tarafımızdaki stadyuma bakınız. Bu stadyum görüyorsunuz geniş bir alanı kaplıyor. Karagümrük Stadı burası. Ama burası Bizans döneminin büyük sarnıçlarından biriydi. Nasıl sarnıçtı? Açık sarnıç. Bizans döneminde iki tür sarnıç yapılıyordu. Biri kapalı sarnıçlar, biri açık sarnıçlar. Kapalı sarnıçlar, mesela Yerebatan sarnıcında olduğu gibi, Şerefiye sarnıcında olduğu gibi, Binbirdirek sarnıcında olduğu gibi suyun depolandığı ve insanlar tarafından kullanılabildiği büyük sarnıçlardı. Açık sarnıçlar ise yine suyun depolandığı ama insanların kullanmadığı, daha çok bostanların sulandığı, farklı amaçlarla kullanılan büyük açık hava sarnıçlarıydı. İşte İstanbul'umuzda 4 tane açık hava sarnıcı vardır. Buranın sarnıç olduğunu nasıl anlarsınız? Bakın Bizans döneminden kalma duvarları bu stadın etrafında. Görüyor musunuz? Biz de şu anda üstündeyiz. Bizim olduğumuz cephe var. Bir de karşı cephede tuğlaları görüyor musunuz? Bu Bizans döneminden kalma. Bu taraftan devam ediyor. Bu açık sarnıçlara İstanbul'umuzda 4 tane örnek var. 3 tanesi sur içinde. Nerede bunları yerleri hatırlayalım. Bir tanesi Yavuz Sultan Selim Camii'nin hemen yanında, bir tanesi Altı Mermer tarafında, bir tanesi de sur dışında kalıyor. Karagümrük'teki bu Çukurbostan'da İstanbul'un 4. Açık sarnıcıdır. Bu açık sarnıçların o yüzden güzel bir örneği olduğu için bunu aklınızda tutabilirsiniz. Evet.